Bugün sizlerle yaptığım yerleri göstereceğim. Ve artık da bu evden de kurtuluyoruz arkadaşlar. Sandıklar kalacak. Halılar kalacak. Yatak ve eşyaların hepsini alacağım. Sandıkların içindekilerini alacağım hep. Hepsini alacağım içindekileri. Zaten bir sürü odun kıracağım sonrasında. Bir sürü odun kıracağım. Şimdi size daha iyisini gösterme zamanı. Arkadaşlar bakın. Çok iyi. Duvar ördüm. Şehrimize duvar ördük. Vuhi. Bunu ben planlamıştım normalde. Dün acayip bir şekilde hem babamlarla çalışıp hem de bu şehir için bunları ördüm. Çok büyük bir iş başardım. Ve bu şurası çıkış arkadaşlar. Şu taraflarda iki taraflarda da yer var. O taraflarda giriş. Arkadaşlar bu sırada benim artık sesim mükemmel. Şarkı yayınlayabiliriz. Dün bir şarkı söyledim. Artık yani o kadar yorulmuştum ki. Abimlerin sesinin payını verdim. Abimler diyor ki Allah Allah, bu şarkıyı kim söylüyorsa çok güzel söylüyorlar diyorlar. Artık böyle diyorlar. <laughs> Ben de dedim, yengem de dedi ki Utku söylüyor dedi. Dedi. Ben de yani abim de o sıra demiş ki çok büyük iş yapacaklar bu çocuklar. Ya öyle değil, çok güzel sesi varmış dedi. Neyse arkadaşlar, ben bu evi bir boşaltıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi bazı eşyalarımı şey e, soktum. Tövbe tövbe soktum derken Bak şimdi buradaki eşyalardan bak. Buradaki tüm eşyalar gitti. Buradakiler var. Buradakiler var. Buradakilerin hepsini alacağız şimdi arkadaş, arkadaşlar. Sonra maden eşyası zaten çok olduğu için bence sığmayacak. Yani çok sığmaz. Baksana arkadaşlar. O kadar şey ki. Zaten şu an ne kaldı? Halılar kaldı. Sonra maden, maden şeysindeki eşyalar kaldı. Maden eşyaları. Başka da bir şey kalmadı. Hava zaten kararıyor. Uyuyorum zaten. Uyuduktan sonra da sizlerle şu, bu şehir, şehrin içindeki ağaçları temizleriz. Ve ilerleyen süreçlerde büyük büyük binalar yaparız. Ama ilerleyen süreçlerde. Çünkü daha zaten daha kendimize zar zor ev yapıyoruz. Üstüne üstün zar zor evin için dekore ediyoruz. Neredeydi? Ha. Ay, ha. Yok bu değil. Neredeydi o? Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. O zaman bu başka bir tane kalmadı ha. Kendime bugün ne güzel bir yumurta yapmışım. Sanki insanlar dünyanın en iyi yumurtası. Ama böyle bir yumurta yok. Şimdi arkadaşlar ben bunları koyuyorum ama sadece bunlarla kalmıyorum. Kendi evimi de geliştirmiş ol, yap, şey yapıyorum. Mesela şununla. Of. Arkadaşlar ben kamp ate kamp ya şeysi yapacağım. Ateşi var ya, kamp ateşi. Bir tane bahçeme koyacağım. Hatta iki tane bahçeme koyacağım. Bir tane de çatı katıma koyacağım. Bak buraya koyacağım bir tane de.
Belki ee, ben sanki bir tane kendime havuz yapacağım. Ben buraya genişletiyorum. Buraya havuz yapabilirim arkadaşlar. Çünkü acayip bir şekilde genişlettirdim. Abimle bize burada gireriz yani. Arkadaşlar, abimle video gelirse ona neler yapacağım, neler. Ay. Abim zaten bu videoyu izlerse anlar. Ama diyeceğim ben ona. Ya da arkadaşlar yapmasam bile sonrasında bana şey yapar. Zaten belediye başkanlık binası binası zengin, bana hiçbir şey yapamaz. Altını yok ki, bir tane bile altını yok. Ama bulabilir. Acayip bir madeni var çünkü. Yani benim de var. Benim de var. De. Üç tane maden buldum. Üçünü de bitirdim. Bir tanesini kendim yaptım. İki tanesini de buldum. İçindeki tüm her şeyi topladım, süpürdüm böyle. Yaptım, süpürdüm. Buraya koy. Af, buraya koyduk, tamam. Bir de buraya koyduk. O dur, halılar kalsın. Arkadaşlar geliyorum, bekleyin. Şimdi arkadaşlar e, ben şuradaki şeylerimi alayım. Eşyalarımı. Çubuk. Şuraya geleyim. Heh, bir de kömür. Dur bakayım şimdi. Şunu, şunu bir çevireyim. Direkt buraya bakayım. Yapabiliyor muyum? Eşyayla yapmayacağım tabii ki. Aa!
Tamam, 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 tamam. Bebek gerçekten beni yanlış anladın. Tamam, tamam, tamam. Doğuştan beri haklıyım. Tamam, tamam, tamam. O zaman ben odun kırıp geliyorum. Arkadaşlar bakın ne yaptım. Ve üstün üstüm dediğimden yaptım. Uhu. Bak. Kömürler düşüyor. Üç. Buraya altı tane mi ne koydum? Yok. On tane. Ha, evet altı tane koydum. Abi ya bence buraya da şöyle bir dört tane çok iyi oldu ya. Şimdi o zaman arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar işte size gösteriyorum yapacağım şey. Bakın ışık lambalarını yaptım böyle. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şehrimiz gitgide gelişiyor. Ama ben aslında bu yolu çok sevdim. Herkes bu yolu kullanır bence. Hani tren, tren, e, tren işte otobüs diyelim bunu. Otobüs, tren geçiyor ya işte buradan. Ondan dolayı direktman, direktman buradan yürürken dikkat edeceksiniz. Buraya geldiğinizde tren var mı diye sağa solunuza bakıp geçeceksiniz. Ondan sonrasında böyle geleceksiniz arkadaşlar. Buradan böyle şehrin çıkışına doğru git gideceksiniz. Bakın. Abim bu sırada evini kat kat yaptı. Yani birkaç kat daha ekledi. Ha, iki katlıydı ya. Sanırım biraz daha eklettirecek kat. Çünkü şu an birinci kat. Bu da iki, bir, iki, üç. Üçüncü kat bu. Hatırlıyorsanız iki, beşinci mi dördüncü mü videoda abimin bu ilk şeysinde cam yoktu, cam, ek, cam eklemiştim. O zaman <coughs> Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Beğeni de, abone de, bildirim de. Hepsini yapın. Zaten ücretli değil, bedava. Herkes bunu biliyor. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye. Bye.